Merhaba, ben Baver Doğrucu, Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim. Tez konum bazı antibakteriyel ilaçların mekanistik sentezi, antibiyotiklere genel bir bakış yapacağız ve amoksisilin molekülünün mekanistik olarak nasıl sentezlendiğini inceleyeceğiz. Antibiyotikler günümüzde enfeksiyon kaynaklı ilaçların tedavisinde kullanılan çok önemli bir ilaç grubudur. Antibiyotik bileşikler, bakteriler, mantarlar ve aktinomisetler gibi mikroorganizmalar tarafından doğal olarak üretilebileceği gibi günümüzde laboratuvar koşullarında yarı sentetik veya tamamen sentetik yollarla da üretilebilmektedir. Antibiyotiğin tanımına bakacak olursak antibiyotik e, kelimesi Yunanca anti ve bios kelimelerinden türemektedir. Antibiyotiğin tarihçesi yani mikroorganizmaların tedavide kullanabileceğini e, görüş e, ilişkin ilk e, düşünceleri Pasteur ve Joubert ortaya atmıştır. Daha sonra e, Domagk Prontosil üzerine yaptığı çalışmalar ile bin dokuz yüz otuz sekiz yılında e, Nobel Ödülüne layık görülmüştür. E, İkinci Dünya Savaşı'nın e, yıkıcı ve uzun e, sürecinden dolayı tüberküloz çok geniş kitlelere yayılmıştır. E, bu hastalığın tedavisinde streptomisin e, oldukça önemli bir rol oynamıştır. E, daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru streptomisinin yanı sıra kloramfenikol ve klortetrasiklin gibi moleküller de keşfedilmiş ve günümüze kadar yüzlerce antibakteriyel etkili molekül daha keşfedilmiştir. Antibiyotikler kimyasal yapıları, etki güçleri, etki mekanizmaları ve farmakokinetik özellikleri olmak üzere birçok farklı şekilde sınıflandırılabilmektedir. Şekil birde antibiyotiklerin etki mekanizmalarına göre sınıflandırılması gözükmektedir. Yani antibiyotiklerin kullanımının modern dünyada artması ile yan etki görülme sıklığı da zaman ile artmıştır. E, Tüm antibiyotikler e, potansiyel olarak e, yan etki riski barındırmaktadır. E, Şekil ikide antibiyotiklerin genel yan etkileri gözükmektedir. Bu genel yan etkilerin dışında da yan etkiler olabilir. Bu sebepten dolayı antibiyotik kullanımında oldukça bilinçli ve dikkatli olmamız gerekmektedir. Amoksisilin molekülünün mekanistik sentezine geçecek olursak dört hidroksifenilglisin molekülü ile asetoasetik ester molekülü ile reaksiyon başlar. Öncelikle azot üzerindeki ortaklamamış elektron çifti karbon atomuna saldırarak karbon oksijen arasındaki çift bağın bir bir bağın oksijen üzerine açılarak elektron çiftinin oksijen üzerine açılarak e, oksijen eksi yüklenmiş olur ve e, azot fazladan bir bağ yaptığı için artı yüklenmiş olur. E, Daha sonra eksi yüklenmiş oksijen e, bir ortaklanmamış elektron çiftiyle e, azota bağlı bir hidrojene saldırır ve hidrojeni koparır. E, Daha sonra hidrojen azot arasındaki bağ, e, elektro, bağ elektronları azotun üzerine e, azotun üzerine e, açılır ve molekül nötrlenmiş olur. Daha sonra O H molekülü e, azot üzerindeki diğer hidrojeni koparır ve e, azot hidrojen arasındaki elektronlar e, karbon azot arasına kapanırken aynı zamanda hidroksil grubu ayrılır ve bir enamin e, yapısı oluşur. Daha sonra e, oluşan bu molekül e, etil klorformat ile reaksiyona girer. E, molekülümüzdeki iyonlaşmış e, asit grubunun oksijeni ortaklanmamış elektron çiftiyle karbona saldırır. Açılma ve kapanma olayından sonra klor atılarak bir bağlanma gerçekleşir. Daha sonra bu e, oluşan anhidrit yapısındaki e, molekül e, burada bir anhidrit yapısı oluşur. E, altı A P A ile reaksiyona e, girdirilerek altı A P A molekülünün e, azot atomunun ortaklanmamış elektronları e, kısmen pozitif karbon atomuna saldırır ve e, aç, e, karbon oksijen arasındaki bağın açılıp kapanıp e, yan grubun atılması ile e, molekül bağlanmış olur. Daha sonra ayrılan bu grup e, artı yüklenmiş azot üzerindeki hidrojeni e, saldırarak e, azot hidrojen arasındaki elektronların azot üzerinde kalması ile molekül nötrlenmiş olur. E, bu şekilde amoksisilin molekülü sentezlenmiş olur. E, tezimde bana destek olan her türlü yardım sağlayan tez hocam, e, tez danışmanım Hakan Kolancılar ve bende emeği geçen tüm hocalarıma e, ve siz dinleyenlere teşekkür ederim.